Dört eğilimi bir araya getirmek. Kulağa hoş geliyor değil mi? Sağ, sol, dindar, laik, Atatürkçü, liberal, Alevi, Sünni, bunları bir araya getiriyorsunuz. Oldu olacak bir de mason, reformist, hatta L G B T'yi katarsınız işin içine. Hayır, bu işler sanıldığı kadar kolay değil. Faydalı da değil, doğru da değil. Bu bazen konjonktürel başarı için bir yol gibi gözükse de öküz ölür, ortaklık biter. Geldikleri gibi giderler. Aslında aynı inancı paylaşanlar, inanç değerlerine dayalı ittihat oluşturmalıdır. Olimpik helezonlar gibi. İkinci halka, fikir ve erdem temeline dayalı ahlaki zeminde farklılıklara rağmen bir ittifak gerçekleştirebilirler. Ortak fayda için olmasa bile, var olan tehditlere karşı ortak bir savunma refleksiyle birlikte hareket edebilirler. Üçüncü halka, başkalarının temel haklarına karşı açık ve yakın bir tehdit oluşturmayan, değer üreten herkes, nimet, külfet dengesine dayalı, fayda temelli itilaflar gerçekleştirebilirler. Şu ilk şart, dürüst olacağız. Söz verdiğimiz sözümüzde duracağız. Başkalarının malı, canı, namusu, aklı, inancı ve nesli üzerinde gözümüz olmayacak. İkinci şart, biz doğduğumuz ana babayı kendimiz seçmedik. Doğduğumuz toprağı, zamanı, derimizin rengini ve cinsiyetimizi de kendimiz seçmedik. Bundan dolayı üstün ya da geri olamayız. Bu tür farklılıklar kavga sebebi olmamalı. Benim birine uzaklığım, onun bana uzaklığına eşittir. Benim fikirlerim ona ne kadar garip geliyorsa, onun fikirleri de bana o kadar garip gelecektir. İşte tearrüf eden, bilişen, insan, ünsiyet peyda eden, kişilik, şahsiyet, fert burada ortaya çıkıyor. Bu fertlerden oluşan kişilikli ve şahsiyetli insan toplulukları sağlıklı bir toplum oluştururlar. Akleden, fikreden, istişare eden, şura yapan, hakkı, hakikati, hikmeti arayan erdemli insanların oranı o toplumun kalitesini ortaya çıkarır. İstişare ile danışmak, şura ile verdiğiniz karardan yarar ya da zarar görmesi muhtemel olanların fikirlerinin dinlenmesiyle ilgilidir. Farklılıklarımıza rağmen barış içinde bir arada yaşamanın ilk üç adımı adalet, barış, hürriyetle ilgilidir. Bu hedefe ehliyet ve sadakate riayet, rüşvet ve torpil de suistimal ve haksız kazanç ve israftan, kibir ve gösterişten uzaklaşarak ulaşılabilir. Adalet en baştadır. Kural, haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana, zalime karşı durmak şeklinde olmalıdır. Temel yaklaşım, ben nasıl kazançlı çıkarım değil, hak nasıl razı olur sorusunun cevabında gizlidir.
Bir daire ya da üçgen içine ne kadar çok kişi, grup sıkıştırırsanız hız ve risk o kadar artar ve kontrol zorlaşır. Talepler, tehditler o kadar artar. Nötralizasyon ortaya çıkar, yapı içine çöker. Olması gereken farklı ve bir arada durabilmektir. Olimpik helezonlar gibi ya da ayrık otu gibi olacaksınız. Toprağa yakın duracak, başınızı yükseltmeyecek, toprağa her dokunduğunuzda yere kök salacaksınız. Üzerinde barındığınız toprak sıkıca tutacak. Derinize kök salacak, toprağın akmasına, savrulmasına izin vermeyeceksiniz. Yoksa kaybedersiniz. İnsanları bir arada tutacaksınız. Üç halde bunu başarabilirsiniz. Ya merkeze güçlü bir cazibe, bir mıknatıs koyacaksınız, din, menfaat, o her neyse, ortak ülkü, o cazibesini kaybedince ya da daha büyük bir çekim alanı ortaya çıkınca yapı oraya kayar. Merkezi cazibeden pay alamayan yapılar, oğul veren arı kolonilerine benzer. Söz konusu olan kızıl elma, kolektif menfaat değil, özel çıkar ve makamsa bir süre sonra merkeze doğru birlikte yürüyenler, merkeze yaklaştıkça kendi aralarında çatışırlar. Bu çatışma daha sonra dalga dalga bütün bünyeye yayılır. İnsanları bir arada tutan başka bir şey dış tehdit algısıdır. Yahudiler bunu yapıyor. Bir şeyi üç yöne çekin ya da üç yönden itin. O şey temelli olmasa da ayakta durur. En basit alan üç noktadan oluşur. En basit destek de üç açıdan. En büyük tehdit de üç açıdan olması gerek. Ancak bunlar her zaman fayda sağlamaz. Bu yöntem Siyonist taktiğidir. Soğuk savaş stratejisi bunun üzerine kurulmuştur. Onlar matruşka gibi iç içe geçmiş çatışma alanları oluşturdular. Böylece karşıtlarını kontrollü bunalım stratejisiyle birbirine kırdırdılar. Birliğin üçüncü ayağında hareket ve eylem var. Bu da iki tekerlekli bir bisiklete benzetilebilir. Hatta tek tekerli bir bisikleti bile usta bir sürücü ayakta tutabilir. Harekette hem cazibe hem caydırıcılık vardır. Sürekli söz verir, konuşur, harekete geçilmezse bu hem gaza hem frene basmaya çok benzer, çok gürültü çıkarır, an gelir patlar. Aslında bizim medeniyetimiz su medeniyetidir. Maddenin üç halini de içinde barındırır. Hem yanıcı hem yakıcıyı içinde barındırır ama aynı zamanda söndürücü de olur. Ayrıştırırsanız parçacıkları antibiyotiktir. Ama bir araya gelince hayatın temel taşına dönüşür. Gökte, yerde, yer altında, her zaman ve zeminde var olur. İnsan, hayvan, bitki, toprak onunla hayat bulur.
Merkezde hak vardır. Ona adaletle ulaşılır. Yapıdaki herkes parmak uçları gibi farklıdır ama hepsi ittihat, ittifak, itilaf temelinde bir aradadır. Yalnız müfsitler ki onlar şeytanın olduğu her yerde vardır, herkes bunlara karşıdır. Yani yapının düşmanı aynı zamanda kendi içindedir. Bu yapı onu dışarı atar, onunla mücadele eder. Bu hölfül fudul sistemidir. Burada adalet vardır, barış vardır, hürriyet vardır. Herkes inandığı gibi yaşar, düşündüğünü özgürce ifade eder, katılımcı, çoğulcu, şeffaf bir yönetim vardır. Herkesin malı, canı, namusu, aklı, nesli güvendedir. İnsanlar haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana, zalime karşıdır. İşi ehline verirler. Ehliyet ve liyakat her şeyin üstündedir. O toplumda kimse seçtiği yöneticileri ve din büyüklerini mutlaklaştırmaz, ilah ve Rab edinmez. İnsanın aklıyla vicdanı barışık değilse, insan insanla barışmaz. İnsan insanla barışmazsa, fıtrat ve tabiatla barış olmaz. Bu üç barış gerçekleşmemişse Allah'la barış olmaz. Allah'la savaşanlarınsa iki yakası bir araya gelmez. Unutmayalım ki iman ettik demekle yakamız bırakılıverilmeyecek. Dünya hayatının aldattığı, dinlerini bir oyuncak ve eğlence edinen kimseleri bir tarafa bırak. Yaptıkları sebebiyle hiç kimsenin bir felaket yaşamaması için Kur'an ile nasihat et. O kimse için Allah'tan başka ne koruyucu vardır ne de şefaatçi. O bütün varını fidye olarak verse yine de ondan kabul edilmez. Onlar yapıp ettikleri yüzünden felakete sürüklenmiş kimselerdir. İnkar ettiklerinden dolayı onlar için kaynar sudan ibret bir içecek, elem verici bir azap vardır. En'am Suresi yetmiş. Selam ve dua ile.